Evet, merhabalar. iki bin yirmi üç yılı halka arz yılı olduğu için yeni halka arz hisse senetlerimizden İzdemir Enerji halka arzı hakkında konuşacağız. İZENERJİ şeklinde işlem görecek. Hangi sorulara cevap arıyoruz? Hisse senedinin halka arz fiyatı ne olur? Ne zaman halka açılır? Ne zaman talep toplar? Ne zaman işleme başlar? Ve de bireysel yatırımcıya ne kadarlık bir lot düşer? Ne kadarlık para kenara ayırmamız lazım? Tavan sayısı ne olabilir? Hisse senedi ile ilgili bu sorulara cevaplar vermeye çalışacağız. Şimdi konsorsiyum lideri Garanti Yatırım Menkul Kıymetler, zaten şu an incelediğim, bulunduğum web sitesi Garanti B B V Yatırım. Halka arz fiyatımız on dokuz T L. Talep toplama sekiz dokuz Ağustos, yani çarşamba, perşembe ve cuma günü üç gün boyunca halka arza girebilirsiniz. Tabii ki sabit fiyatla talep toplama ve eşit dağıtım var. Burada bu sebepten ötürü çok fazla para bağlamanıza gerek yok. Herkese zaten eşit sayıda lot dağıtımı yapılacak. Yani üç bin liralık lot isteseniz de üç yüz bin liralık lot isteseniz de eşit dağıtım sonucunda eşit lot sahibi olursunuz. Dolayısıyla fazla para ayırmaya gerek yok. İzdemir Enerji ihraççı, İzmir Demir Çelik Sanayi satan ortak, İzmir Demir Çelik e, Borsa İstanbul'da işlem gören şirketlerden, hisse senetlerinden. Dolayısıyla esasen firma sahiplerinin Borsa İstanbul veya hisse senetlerinin nasıl e, hareket edeceği konusunda bilinç seviyeleri yüksek. Dolayısıyla bu işe yabancı firmalardan değil, bildiğimiz yılların yılları İzmir Demir Çelik firmasının neyi e, bir iştirakı. Halka arz öncesi çıkarılmış sermaye beş yüz milyon, halka arz sonrası beş yüz yetmiş beş milyon, yetmiş beş milyonluk satış olacak tabii ki ek satış ile beraber halka arz büyüklüğü iki nokta altı milyar. Son halka arzlara göre oldukça yüksek bir halka arz büyüklüğü var. Yurt içi bireysel yüzde altmış, yurt içi kurumsal yüzde kırk, yurt dışı bireysel veya kurumsal katılmıyor veya şirket çalışanlarına ek bir yüzde ayrılmamış, fakat burada bir soru işareti var. En azından benim nezdimde yurt içi kurumsalın bu kadar yüksek olması, yüzde kırk olması son halka arzlarda yüzde sekseni yüzde yirmi oranına yakındı. Bu oranlar genelde burada demek ki yurt içi bireyseller biraz fazla para kazandı. Artık yurt içi kurumsallar fazla para kazansın diye yurt içi kurumsalların payları yüksek tutulmuş. Burada işte tavan analizi yaparken hisse senetlerinin analizi başlangıç fiyatlamasında e, yurt içi kurumsalın ne şekilde davranacağı önemli. Acaba ne zaman satışı yapacak veya kaç tane farklı kurumsal yatırımcı halka arza katılacak? Bu sorular, bu soruların cevapları bizim işimize yarayabilir.
Ne yapacak taahhüt olarak? Şirket bir yıl boyunca bedelli sermaye arttırımı kararı yapmayacak. Tabi burada özellikle enerji firmalarında genelde e, çokça bedelli sermaye arttırımı ile karşılaşıyoruz. Burada bedelli sermaye arttırımı en azından yatırımcı nezdinde olumlu bir durum değil. Dolayısıyla burada bir yıl boyunca bedelli sermaye arttırımı yapılamayacağını taahhüdü verilmiş ve ortaklar bir yıl boyunca yüz seksen gün boyunca borsa dışında satmama taahhüdü vermişlerdir. Fiyat istikrarı on beş gün boyunca planlanmaktadır. Yani halka arz geliri ile on beş gün boyunca hisse senedi aşağılara doğru hareket ederse, B I S T olumsuz olursa ne yapılacak? Ee, bunun için savaşılacak, hisse senedinin aşağılara inmesini engellemek için savaşılacak. Şimdi Excel üzerinden ne kadarlık lot alabiliriz buna bakalım. Burada daha belki veri setine baktığımız vakit dört adet hisse senedimizi, dört adet şirketimizi görebiliyoruz. Fuzul Geo, Kale Seramik, Atakey ve Asya Geo. Bunlar işlem tarihleri yirmi yedi, yirmi sekiz, üç dört Ağustos'ta e, işlem görmeye başlayan firmalarımız. Tabii ki bu işlem tarihlerinden yaklaşık bir hafta evvel talep toplamaları söz konusu oldu. İzdemir'de de talep toplama bu hafta çarşamba, perşembe, cuma, yani dokuz, on ve on bir Ağustos olduğu için tahmini olarak şurada görmüş olduğunuz on altı, on yedi, on sekiz Ağustos tahmini işlem başlama tarihleri ben yazdım. Bunun doğruluğu yok. Yaklaşık tarihler ama tahminen geçmiş verilere bakarak işleme başlayacağı tarihler bu tarihler diye ifade edebiliriz. Fuzul Geo, Kale Seramik, Atakey ve Asya Geo dört hisse senedimiz yeni halka arz edilen hisse senetlerimizin performanslarına baktığımız vakit yüzde altmış dört Fuzul Geo, yüzde doksan beş Kale Seramik, yüzde yetmiş iki Atakey Patates ve Asya Geo yüzde yirmi bir. Asya Geo diğerlerine göre daha az performans göstermiş gibi düşünebilirsiniz. Fakat Asya Geo zaten iki gündür işlem görüyor ve iki gündür tavan açıyor. Şurada kenarlarında soru işareti olanlar halka arz edildikten sonra, işlemi görmeye başladıktan sonra hisse senetlerinin tavan, sor-, tavan serilerini bize gösteriyor. yedi soru işareti, iki soru işareti. Bu ne demek? Kale Seramik yedi gündür tavan yapıyor ve pazartesi de kuvvetle muhtemelen tavan yapacak. Tavan açacak. En azından işlem hacmine göre analiz yapmak lazım. Ve Asya Geo iki gündür tavan yapıyor. Dolayısıyla burada kenarlarına soru işareti koymamın sebebi tavan serilerinin henüz bitmemiş olması. Fuzul Geo beş tavan yaptı. Atakey altı tavan yaptı. Tavan serileri sona erdi. Fakat performanslarına bakacak olursak en azından üç hisse senedi için ilk aşamada halka arz sonrası on günlük on beş günlük periyotta bu performans hedeflerine ne yapmamız lazım? E, tutturmaya çalışmamız lazım. İzdemir içinde, İzdemir içinde yani diyeceğiz ki yüzde altmış beş ile yüzde doksan beş arası prim yapabilir. Ona göre tavan sayısı şu kadar şu kadar olmadan bu hisse senedini satmak mantıklı olmaz şeklinde bir sonuç çıkartabiliriz. İzdemir'in halka arz fiyatı on dokuz T L olacak.
Burada yine lot sayıları, arz büyüklüğü ve başvuru sayılarını görebiliyoruz. Başvuru sayıları Fuzul'da bir nokta otuz yedi milyon, Kale Seramik'te iki milyon, Atake'de bir yetmiş üç ve Asya'da bir nokta otuz iki milyon. Burada tabii e, halka arza katılım başvuru sayılarına baktığımız vakit bir şey dikkatimizi çekiyor. Maksimum iki milyon, minimum bir nokta otuz iki milyon. Dolayısıyla tahmini İzdemir için başvuru sayıları da bu seviyelerde olacaktır. Bireysel oranlar yüzde yetmiş bir, yüzde yetmiş dokuz, yüzde seksen, yüzde seksen ve İzdemir'de biraz daha bireysele az lot ayrılmış, az oran ayrılmış yüzde altmış. Dolayısıyla bireysel dağıtım tutarları da bir nokta elli altı milyar olacak. Burada iki satırda İzdemir'i yazmamın sebebi başvuru sayısı bir milyon olursa ne kadarlık bütçe ayırmamız gerekiyor İzdemir halka arzına katılmak için. Başvuru sayısı iki milyon olur ise ne kadarlık bütçe ayırmamız gerekiyor halka arza katılmak için? Ne kadarlık para ile halka arza katılmamız mantıklı? Şimdi bunun hesabını yapacağız. Öncelikle ne yapmamız lazım? Bireysel dağıtım tutarı olan bir nokta elli altı milyar bölü eğer halka arza katılım bir milyon olursa bir milyondan daha fazla olacağını öngörebiliriz. yüzde yirmi beşte bir bir nokta doksan beş çıkıyor. Yani bin dokuz yüz elli T L'lik bir bütçe ayırmamız gerekiyor İzdemir'e bir milyonluk bir katılım olursa. Tabii ki bu e, maksimum diyebileceğimiz bir tutar. bir milyondan daha fazla ne olacak? Katılım olacak. Şuradaki veri setine baktığımız vakit. Yani maksimum hiçbir şekilde lot kaçırmak istemiyor isek biz bir nokta doksan beş bin dokuz yüz elli T L kenara İzdemir halka arzı için ayırmamız gerekiyor. Şimdi eğer iki milyonluk katılım olur ise iki milyonluk katılım olur ise ne kadar para ayırmamız lazım? Bunun da performans ölçüsü yüzde elli olsun. Yani bin dokuz yüz elli T L ile bin yüz yetmiş T L arası bir para koymamız lazım halka arza katılmak için. Diyeceğiz ki e, biz İzdemir'in halka arzına katılacağız. Burada kenara ayıracağımız tutar bin dokuz yüz elli T L olsun veya bin yüz yetmiş T L olsun. Halka arz fiyatı, hisse fiyatı on dokuz T L olduğunu düşünürsek yani yüz lot ile altmış lot arası yaklaşık bir lot dağıtımı söz konusu olacak. E, dolayısıyla bu kadarlık bir para kenara koymamız İzdemir için oldukça mantıklı olur. Tabi eş zamanlı olarak üç tane halka arzı var. İzdemir için en azından bu tutarları kenara tutmamız mantıklı gözüküyor. Evet, halka arz yılı olduğunu ifade etmiştik. Halka arzlara katılmanın mantıklı olduğunu ifade etmiştik. Yine burada tavan sayılarına baktığımız vakit ortalama Asya G O'nun tavanı devam ettiği düşünüldüğü vakit şuradaki verilere baktığımız vakit yine beş, altı, yedi BIST'in durumuna göre tavan yapabilir hisse senedimiz. Dolayısıyla performans yüzdesi de bu civarlarda olacağı için yine halka arza girmek mantıklı gözüküyor. Tabii ki yatırım tavsiyesi değil. Herkes kendi fikrine göre hareket etmesi gerekiyor.